Onurhan.
Vuri! Geldi işte ya.
Arda gol! Gol geldi! Gol geliyor!
Been trying to change what I've been trying to say.
Selam dostum, hoş geldin. Ben Atıf. Burası da benim oyun kanalım eFootball iki bin yirmi bir. Yani pes iki bin yirmi birde Balıkesirspor kariyerine devam ediyoruz. Evet dostlar, geldik ana ekranda yeni bölüme start alacağız. Rakibimiz Boluspor olacak. Biliyorsunuz bir önceki haftada Erzurum deplasmanından üç puana dönmüştük. bir sıfırlık bir galibiyet almıştık. Tek golle geçmiştik. Şimdi ise ileri diyoruz. Rakibimiz Boluspor. Kendi sahamızda karşılaşacağız. Ama formaları bir değiştirelim. Bizim formamız iyi de ondan ikini şöyle birazcık değiştirelim. Biz bu formayla klasik standart formamıza çıkalım. İlk on birde bir değişiklik yapmayacağım. Başlama vuruş diyorum ve Balıkesir Atatürk Stadyumu'na doğru geçiyoruz bakalım. Ve geldik Balıkesir Atatürk Stadyumu'ndayız.
Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı.
Maça başlıyoruz. Hocam müsaadenle devreye giriyorum.
Bu mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız.
Start aldık. Oto ile başladık bakalım. Kaylateş.
Değerli hocam hoş geldiniz.
Bakango.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Batuhan İşçiler. Bir türlü ismi söyleyemedim ya. Balili.
Dileriz hocam. Şimdiden
Halil Çolak. Bak hemen kanattan bindirme geldi. Doğa İşçiler'den. İyi orta gelir mi? Geldi.
P E S adına ben iki takıma da başarılar diler.
Oto vuramadı. Oto devam et. Oto devam et.
İyi seyirler.
Almak lazım o topu. Alamadık. Kaylateş.
ve Onurhan.
Han uzaktan vurduk.
Han!
Uf, direkt dibinden çıktı.
Kaleyi bulmuyor şutu.
İyi vuruştu.
Etkili bir ataktı.
Güzel başladık. Etkili başladık.
Etkiliydi hocam.
Bilalli.
Ve Bilalli.
Hadi bakalım çıkış yapıyoruz.
Bilalli ilerliyor kanatta.
Boşluk vardı. Hop döndü. Ve kaptırdık. Taç.
Ve taç atışı kullanılacak.
Çizgiye kadar inmek istemedim çünkü inemedim orada.
Ve Bilalli içeri doğru.
Bilalli bir kez daha denedim. İçeriye doğru olmadı. Kaleci uzandı aldı Selmani.
Selmani onun kontrolünde top şimdi.
Doğadan destek geldi şu anda. Hop önüne doğru.
Kademe yerleşti bu arada.
İyi orta gelir mi oradan? Doğadan orta geldi. Vur hocam. Aa hocam Bilal yapma ya. Ah, yanlış tarafa doğru fake atmaya çalıştık. Top önümüzde kalmadı. Devreye giremiyorlar.
Kasongo çizgiye yakın, şimdi bir orta şansı.
Eyvah. Eyvah. Batuhan. Batuhan izin verme, çık. Vukovic çıktı.
Düşündüğü gibi bir orta yapamadı.
Güzel. Hemen elle başlattık. Ya işte desteğe gelmiyorlar.
Ketavoama ve Otto.
Çok sıkıntı oluyor. Bilal'le.
İyi top hedefi buldu. Güzel hareketler.
Hadi dön şuradan şöyle güzelce. İçeriye kadar ortası güzel ama direkt kaleciye doğru. Çizgiye inemedik çok fazla. Hiç uzatma gelmedi. Maç her an bitebilir derken maç bitti. İlk yarıyı bitiren düdük geldi.
Maçın ilk devresi bitiyor. İkinci yarıda gol sesi gelecek mi?
Topla daha çok oynayan tarafız ama bir türlü istediğimize ulaşamadık.
İzleyip göreceğiz. Mücadelede ikinci yarı başladı.
Belki ikinci yarıda bulacağımız bir gol bizi üç puana ulaştırır.
Alpay Koldaş kaptırmadı, iyi taşıdı orada topu.
Hadi. Döndürme bak. Bu tarz pozisyonlarda döndürmemek gerekiyor.
Novak. Bir şut.
Pires.
Şut direkte patlıyor. Direkte patlıyor. Kaldı o noktada ve hakem tereddütsüz penaltı noktasını işaret ediyor. Penaltı kararı çıktı.
Doğru karar. Sen orada o hareketi yaparsan hakem de düdüğü çalar.
Doğru.
Gerçekten hem gereksiz hem talihsiz bir hareket. Maçı bu penaltıyla heba etmiş olabilir.
Ya top döndü.
Orada dikkatli olacaksın arkadaş. Dengesiz müdahale yapmayacaksın rakibe. Yoksa böyle katlanırsın sonra.
Sağ köşe uçacağım.
Ama yedik.
Mücadeledeki ilk gol geliyor. Skor bir sıfır.
Olmadı ya. Bu olmadı.
Yaptı yine yapacağını. Attı golünü yine.
Bu tarz fırsatları ayağına geldin mi affetmiyor adam.
Köşeye tuttuk ama.
Kesinlikle hocam. Çok doğru söyledin.
Ya resmen golü hediye ettik ya. Orada mecburdum. Top direkten dönünce tamamlayacaktı.
Boluspor açılışı yapıyor.
Tamamlaması diye kaydık.
Skor bir sıfır.
O da gitti, penaltı oldu.
Evet, bu gol maçı daha da heyecanlı hale getirebilir.
Doğa içeri. Hocam ne heyecanı, kurban olayım ya.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum hocam. Evet.
Doğa orada faulde haklıydın.
Ve Halil.
Yapacak bir şey yok. Müdahale, müdahale gerekliydi orada.
Onurhan iyi karşılıyor orada.
Faul var. Güzel.
Evet, karar faul.
Oto ile Bezak değişikliği gelecek. Oto çok yavaş kalmaya başladı ya. Bilmiyorum.
Şimdi topun başında.
Valla buradan biz seninle vurursak o top hayatta gol olmaz ama mecburum şöyle. Hoho, dağlara taşlara.
Şu istediği gibi olmadı. Lig gerçekleşiyor.
Abi orada kimse yok ya. Etkili bir iş değildi bu.
Pası istediği gibi gitmiyor.
Vur!
Şut şansı.
Kademe. Ah! Kademeden seken top kaleci için çok kolay oldu Selmani. Ya hocam belki penaltıdır orası.
Sert bir müdahale. İtirazlar var. Ancak oyun sürüyor.
Bir kez bakaydım be.
Devam kararı doğru bence.
Doğru mu diyorsunuz hocam? Sanki biraz tartışılır gibi ama.
Bence de tartışılır hocam. Ne devamı ya?
Abdullah Balıkçı aşırtma bir pas atıyor. Devam ediyor atak.
Ya riskli topları uzaklaştıramıyoruz.
Şut çıkardı.
Geldi gol valla.
Gol!
Umutlarımızı bitiren gol geldi.
Gol oluyor değerli izleyiciler.
Tugay'dan.
Tribünlerde büyük coşku var. Tribünler ayakta golü kutluyorlar. Müthiş bir ambiyans var şu an.
Uzaklaştıramadık.
Bu gol aynı zamanda rakibinin umutlarını körelten bir gol oluyor.
Mahvetti bizi.
Müthiş kontrol, müthiş vuruş ve sonucunda mükemmel bir gol.
Süper gol.
Kesinlikle hocam.
Ya o kadar. dört dakika uzatma işareti edildi. O da gelmedi zaten.
E, son düdük geliyor. Mücadele bitiyor, evet.
üç puanı ellerimizle verdik rakibe.
Ekran düdüklü yenilgi alıyorlar ve sahadan mağlup ayrılıyorlar. Nasıl bir profil çizdiler sence hocam bugün sahada?
Çok kötü.
Bence fena değildi ama daha da iyi olabilir.
Evet hocam.
Önde olan taraf bizdik.
Evet, canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler.
Ama maalesef yeterli olmadı. Maça devam diyoruz.
Yayında ve yapımda emeği geçen tüm P F G ailesine teşekkür
Ligde yukarı inme beklerken aşağı doğru düşüyoruz. on altıncı pardon on dördüncü sıradayız. Puanımız on altı. Kendimizi toparlamamız lazım. beş mağlubiyetimiz, dört galibiyet, dört beraberliğimiz var. İşleri daha iyi noktaya getirmemiz lazım. Rakibimiz kim? Altınordu olacak. Deplasman mücadelesi vereceğiz. Bolu'ya resmen maçı hediye ettik. Şimdi menajer ofise şöyle bir bakalım. Menajerlik kariyeri bir şey gel. O yok artık. Ne teklifi gelmiş olabilir hocam ya? Yok artık.
Sporting Gion'dan bir teklif geldi. Onu görmezden geliyoruz. Şimdi mesajlara bakalım şöyle bir. Ali Doğan, Vukovic, Bilalli, Atilla Özmen. Oo, herkese teklif var şu anda. Ama hepsini reddediyorum. Bilginiz olsun. Buraları kesiyorum. Herkese bütün teklifleri reddediyorum. Takımdan bir tek Atilla Özmen'i şu anda vereceğiz gibi görünüyor. Çünkü e, Atilla yeni kontratı reddetmişti bizden. Teklifler değil. Ben belki bedelini yükselttim teklifini. kırk yedi bin iki yüz istiyorum. Eğer verirlerse e, yedek kalecimize yolları ayıracağız değerli dostlar. Rakibimiz Altınordu olacak. Altınordu deplasmanına gidiyoruz. Oyun planı diyeceğim. Takımın şöyle bir geneline bakacağım. Yorgunluklar birazcık var. Şimdi bu maçlar bizim için önemli ama oyuncular da benim için önemli. Ee, Anıl Taşdemir'e forma şansı vereceğim. Ben bir de Cumali'yi oynatmak istiyorum burada. Cumali Bişi de bizim için önemli oyunculardan bir tanesi. Oynatmasak da şu an için ama e, takımda önemli bir yere sahip. Bu maçta Oto'yu yedekte alacağım. Beyzak'la başlamak istiyorum. Çünkü Oto en son maçta çok çok iyi bir performans sergilemedi bizim için. Baştan vuruş diyeceğim ve Altınordu mücadelesine gitmek üzere yola çıkıyoruz. Ve geldik, İzmir'deyiz.
PES FIFA Global stüdyolarından hepinize mutlu günler değerli futbol severler.
Rakibimiz Altınordu. Bornova Aziz Kocaoğlu stadındayız.
Çağatay Kuş ve ben, ben Arda Emin Zevkler ve değerli yorumcum Çağatay Kuş hemen yanım istiyor.
Maça başlayan taraf oluyor Altınordu. Başarılar diliyoruz Balıkesir Spor'umuza. Biz de Han'la ilerliyorum şu anda. Beyzak içeride, orta şut karışımı direkt kaleciye doğru geldi.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Ve Aydın.
Bak haydi oğlum, haydi oğlum.
Şimdi Ali Dere.
Şimdi Aydın.
İlhan Özek.
Oy, Vukovic aldı. Harikasın Vukovic. Uzandı ve aldı.
Batuhan İşçiler istiyorum hocam. İlk dakikalar için neler söyleyebiliriz?
Ya Halil, topun kontrolünü yanlış yapıyorsun ya.
Her şey güzel gidiyor. Bugün sanki Arda keyifli bir maç olacak gibi hissediyorum.
Beyzak içeride oğlum, orta orta açacaksın.
Bakalım iyi oynayan kazansın kardeşim.
Kaleye niye vuruyorsun iki defadan beri ya?
Aynen öyle hocam. Çok doğru söyledin. İyi oynayan kazansın. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler göreceğiz. Şimdi Doğa.
Doğa iyi ortaladı bu sefer.
Doğa içeri.
Aa, kimse gelmedi.
Yokladı içeri.
Kimseye gelmedi top.
Ve Doğa.
Doğa çok iyi ortalıyor içeriye doğru.
Orta şansı arıyor.
Hadi Beyzak'tan gelmedi.
Geçmesine izin vermiyor.
İçeri doğru döndüler şu anda. Devamı gelir bizden.
Araya giriyor ve alıyor topu.
Uzaklaştırıyorlar. Bir kez daha çıkmaya çalışacak Altınordu. Baskımız sonuç veriyor.
Ve Ali
Al abi. Al al al. Oğlum al. Dal lan.
Şeref Özcan. İleri uzun bir top.
Giremedi. Döndürme. Bak bu pozisyonlar çok riskli.
Bir şut.
Vallahi soluksuz kaldım ya. Çok iyi vurdu orada.
Muzaffer Kocaer. Ara pası.
Babacım ne yapıyorsun Batuhan?
Burak İnce. Önünde geniş bir alan var şimdi.
Batuhan ne yapıyorsun Batuhan? Bak kanada doğru Bilalli.
Beja. Kanada doğru. O noktada iyi sürükledi. Şimdi yaptı ortayı.
Ama içeride kimse... Halil, Halil, Halil kontrolü git Halil.
İleri uzak.
Penaltı noktasına doğru hafif sert bir orta geldi. İyi vurmamız lazım. Vuramadık, vuramadık, vuramadık. Han çok açıktaydı Han.
Pozisyonu önlüyor.
Ya çok hızlı gidiyor ya hiç kimseye gelmiyor.
Bu arada düdük geliyor ve ilk devre sona eriyor değerli izleyiciler.
İlk yarıyı bitiren düdük geldi. sıfır sıfır eşitlik var.
İkinci yarı.
Vukovic ileriye doğru sert ortası. Hadi bakalım.
Bilal'le indiremedik.
Recep Aydın öne doğru uzatıyor.
Vallahi Allah!
Ve Ahmet.
Yapma!
Girmek üzere ceza sahasına.
Yapma! Yapma! Ne olur yapma!
Şut şansı.
Yapma! Yapma!
Gol, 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 gol. Top ağlara gitti. Gol oldu.
Of!
Tribünler coşkulu. Mücadelenin ilk golü geliyor değerli izleyiciler. Skor bir sıfır.
Evet, ilk golü buldular. Güzel de bir gol attılar.
Çok güzel geldiler ya.
Bakalım kalan dakikalar bizlere neler gösterecek.
Kalan dakikalar heyecan dolu olacak kuşkusuz.
Şurada bir döndü, önünü açtı resmen adam ya. Şu pozisyonun onda biri bizde olmuyor ya.
Altınordu ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor bir.
Balıkesirspor'la zor günler devam ediyor.
Pas güzel.
Halil Çolak bak güzel paslar ama
Ve Onurhan.
Vuri geldi işte ya.
Han. Ağlarda gol! Gol geldi! Gol geliyor! İnanılmaz bir coşku var tribünlerde. Tribünler bu golü alkışlıyorlar.
Han çok iyi vurdu. Atıf Hoca içeri gir hocam. Hocam içeri gir. Han burada güzel çıkardı Halil'le. Halil tekrardan Han'a verdi. Bak güzel topuk pası. İyi vurduk. Yediğimiz güzel gole güzel cevap verdik. Gol tekrarı burada mantar oldu. Bak.
Altınordu gol severler.
Şimdi bir gol daha bulursak bizim işimiz tamamdır artık. Çok güzel moral kazandık. Hadi beyler.
Son bölüm ileri oynadı.
Ya hocam ben yaptığımda faul veriyorsun bana orada ya.
Sami satılmış. İyi sürükledi orada.
Bitirme.
Ketaoama ileri uzattı topu.
Bitirme. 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 Bir bir eşit ayrılıyoruz sahadan.
Geride bırakıyoruz. Karşılıklı önemli pozisyonların olduğu bu zor maçta tek tek seyir.
İyi oynadık ama mutlak pozisyon, mutlak galibiyeti heba ettik. on dörtte sabit kaldık. Aslında buralarda puan almamız çok önemli. Bursaspor ve İstanbulspor farkı çok fazla açtılar ya. Ya biz bu mesafeyi kapatmamız lazım. Bu maç, bu seride bir de galibiyetle kapatırsak bizim için harika olacak. Sonraki maçımız Ümraniye ile olacak. Kendi sahamızda Ümraniye'yi ağırlıyoruz. Mesajlara bakalım neler vardı. Oho, herkese yine bir kez daha teklif var ya. Sıkıntı bu işler.
Five minutes later.
Teklifleri birçoğunu reddettik. İleri diyorum ve rakibimiz Ümraniye Spor. Kendi sahamızda oynayacağız. Ümraniye ile mutlak üç puan paroluyla çıkıyoruz bir kez daha. Bizi zorlayan bir maç olacak. Mutlak galibiyetle ayrılmamız gereken bir maç. Kırmızı mı? Şöyle siyah formasıyla oynasınlar. Başlama vuruşu diyorum ve Atatürk, Balıkesir Atatürk Stadyumu'na doğru gidiyoruz. Balıkesir Atatürk Stadyumu'ndan hepinize merhabalar değerli dostlar.
Stüdyolarından herkese mutlu günler, merhabalar diyoruz değerli izleyiciler.
Maça başlayan taraf olduk.
Ve sevgili yorumcum Çağatay Kuş her zaman olduğu gibi yanımda yerini aldı.
Çok hızlı bir şekilde start oluyoruz maça.
Bu mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız.
Batuhan İşçiler kenardan devam edeceğiz.
Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda.
Hadi artık Ümraniye'yi devirmemiz lazım.
Gerçekten coşkulu bir atmosfer var değerli izleyiciler.
Oy.
Bak ilk dakikalarda gol yenmez.
Kaleye doğru.
Yenmez gol ilk dakikalarda.
Gol! Gol, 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 gol! Top ağlara gitti. Ümraniye Spor golü buluyor.
Çok erken yedik golü ya.
Kırmızı beyazlılar golü bulmayı başarıyor.
Kızıyorum, haklıyım ya.
Tek ses taraftar grubu gözüme çarpıyor şimdi. İnanılmaz bir coşku var o noktada. Bu golü kutluyorlar.
Atıf Hoca çıldırıyor kenarda.
Teknik ekipte inanılmaz golü bulmayı başarıyor. Büyük sevinç var tribünlerde.
Çok basit gol yedik yine ya.
Top öyle bir noktaya gitti ki kalecinin yapabileceği pek de fazla bir şey yoktu bu vuruş karşısında.
Hadi. Ya yapma işte Bilalli, yapma ya, yapma.
Bu tarz şutları...
Skor bir sıfır.
Yaptı vallahi, hem de çok kral yaptı açılışı.
Evet, bu gol maçı daha da heyecanlı hale getirebilir.
Kesinlikle, kesinlikle hocam katılıyorum.
Çok erken yedik golü ya.
Bu gol mücadeleyi daha da heyecanlı hale getirecek hiç kuşkusuz.
Han'ın ortalarında bir sıkıntı var. Direkt kaleye vuruyor Han ya. Bilalli ile içeriden geleceğiz şu anda.
Topla etkili. Şans arıyorlar. Ve Ketebomama. Han Aynaoğlu.
İlk maçta burada golü vardı.
Vurdu.
Bir önceki maçta olmadı.
Olmuyor.
Han güzel vurdu. Ama etkisizdi.
Kalmıştı.
Aha biz mi onlar mı?
Şut pozisyonuna girdi. En son dokunan kim orada?
Dışarıda ondan.
Evet, out kararı çıktı. Kaleci vuruşu yapılacak.
Aynen öyle. Oğlum o adama vermeyeceksin topu ya. Baba bu adamlar niye şu anda pas hatası yapıyorlar sürekli olarak?
Kaylateş ileri uzattı pasını. Sola aktardı. Şimdi Han.
Han vur!
İleri uzattı.
Lan oğlum top iki kere önünde kaldı ya.
Emre Nefis golün asistini yap.
Uzun bir süre Bezyak'la devam etmek istiyorum artık ya. Oto ilk on birden keseceğim. Overall yüksek de oynatıyorum ama netice alamıyoruz.
Onur Ayık.
Baksanıza adam kale istediği gibi şut da çekemiyor.
Ve Emre.
Pozisyon almakta da sorun yaşıyor.
Top kaybı.
Al buyur.
Evet Çağatay Hocam, güzel maç oluyor.
Ee, efsane.
Güzel maç oluyor vallahi Arda.
Bakalım ilerleyen dakikalarda neler göreceğiz. Ve Emre.
Hocam sen bari yapma ya. Yapma.
Şimdi boşluğu vurdu kaleye. Gol! Gol! Gol oldu. Gol oluyor değerli futbol severler.
Gol aradım şu dakikalarda, ben gol buluyorum ya. Gol yiyorum ya.
Evet, gol anı yaşıyoruz. Bu gol aynı zamanda rakibinin umutlarını körelten bir gol oluyor.
Tamamıyla haklılar ya. Mahvetti bizi. Mahvetti bizi. Başka hiçbir şey değil. Bak abicim bak, bu top öyle olmaz.
Ve Onuran.
Batuhan.
Doğa İşeri.
<laughs> Şaka gibi. Şaka gibi. Allah'ım şaka gibi. Keto ama son zamanlarda işte e, performansıyla göz dolduran isim ama biz hiç göremedik kendisini.
Ve Bilalli. Ve Ketebomama. Halil.
Halil direkt üstüne vurma şu adamın ya. Halil Çolak.
Ve Bejyak.
İyi vur artık. Vur artık oradan. Ne olur vur artık ya.
Dik bir müdahale geliyor.
Atarsınız oğlum siz şu golleri. Derken maç yine bitti.
Hakem saatini kontrol ediyor ve son düdük geldi, maç sona erdi.
Yine kaybettik.
İstemedikleri bir sonuçla ayrılıyorlar sahadan.
Takım iyi değil. Düşüşümüz devam ediyor.
Maçın sonucu hayal kırıklığı yaratıyor.
Toparlanamıyoruz bir türlü. Ya hakikaten hayal kırıklığı yaratıyoruz şu anda.
Evet, bugünkü maçı nasıl özetleyebiliriz sevgili Çağatay Hocam?
Çok kötü oyun oynuyoruz.
İki takım oyuncuları da oldukça güzel mücadele etti.
Toparlanmamız lazım. Olmuyor.
Karşılıklı atakların ve zaman zaman top kayıplarının.
Ya ne kadar istesek de beceremedik bir türlü. Takım kendine gelemedi. Gol atamadık. Gol bulamadık. Çok berbat oldu. on beşinci lige kadar geriledik ya. yirmi puan fark var şu anda zirveyle. Rakibimiz Gençler Birliği, Ankara deplasmanına gideceğiz. Bugün de ara transfer dönemimiz başlayacak. Güney Amerika'daki en iyi futbolcu Higuain seçilmiş. Ligde düşüş sürüyor. on beşinci sıradayız şu anda. İyi işler yapıp artık çıkmam lazım. Ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Evet dostum, bir bölümün sonuna geldik. Umarım video ve seri hoşuna gidiyordur ve beğenmişsindir. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Kanalı beğendiysen abone olup kendi ailemize katılabilirsin. Kendine çok dikkat et. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Balıkesir'in spor salonuna ihtiyacı var. Lütfen bize desteğini esirgeme. Görüşürüz. Bay bay.